İnsan vücudunda en ince deri göz çevresindedir. Cildimize evet bakıyoruz, saçlarımıza bakıyoruz, vücudumuza bakıyoruz ama nedense hep göz çevremizi ihmal ediyoruz. Gülmek çok güzel ama bize bıraktığı eksi gruplar olabiliyor. İnce çizgi ve kırışıklıklar gibi. Çalışmayı çok seviyoruz, bilgisayar ve telefonla temasımız çok yüksek ama gözaltı morluğuna sebebiyet verebiliyor. Uzun yıllardır hem kabin bakımlarında hem ev reçetesinde gözüm kapalı sunduğum Genosys Eyecell Protokol. Peptit içerikli bu özel seri bizi 10 yaş geriye götürebiliyor. Eyecell bakım serimizin klinik çalışmalarının olması bana fazlasıyla güven veriyor. Peptit içerikli bu özel formülasyonla bir taşla 3 kuş vurabiliyoruz. İnce çizgi ve kırışıklıkları açma, gözaltı morluğunu giderme ve göz kapağı düşüklüğünü yok etmede bize katkı sağlamakta.